Her birisinin sahnelerde, ekranlarda veya sahalarda gördüğümüz, severek dinlediğimiz veya izlediğimiz ünlülerin ölümü tabii ki her zaman bizi üzmüştür. Fakat bazıları vardır ki ani ve talihsiz ölümleri bizi çok derinden etkilemiştir. İşte talihsiz şekilde ölen bazı ünlüler. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Barış Akarsu. Amasra'nın hırçın çocuğu, Anadolu Rock'ın sürmeli çocuğu genç yıldızın ani ölümü sevenlerini çok derinden etkilemiştir. 29 Haziran 1979'da Bartın'da doğan genç sanatçı, çocukluğundan beri hep müziğe ilgi duymuştur. Daha çocuk yaşta birçok enstrüman çalmayı öğrenmiş ve 2004 yılında 25 yaşında katıldığı yarışmada birinci olarak profesyonel müzik yapmaya başlamıştır. Cem Karaca'nın Islak Islak isimli parçasına cover yapan ve dinleyenleri tarafından sevilen genç yıldız, Türkiye'nin dört bir yanında 200'den fazla konser vermiştir. Takvimler 2008 yılını gösterdiğinde 28. yaş günü için doğum günü partisi düzenleyen ve vereceği partiden kazanılan geliri lösemili çocuklara bağışlayacak olan Barış Akarsu'nun hayalleri maalesef yarıda kalmıştır. Doğum gününü kutlamak üzere Muğla'nın Bodrum ilçesindeki Torba Kavşağı'nda yanında sevgilisi Zeynep Koçak ve ortak arkadaşları olan Nalan Kahraman ile talihsiz bir şekilde kamyon çarpması sonucu kaza geçirmiştir. Zeynep Koçak ve Nalan Kahraman olay yerinde acı bir şekilde can verirken Barış Akarsu kalbi durmuş bir şekilde hastaneye kaldırılmış ve acil serviste tedavi görmüştür. Kalbi çalıştırılan ve 5 gün yoğun bakımda kalan genç yıldız tüm müdahalelere rağmen genç yaşta hayata veda etmiştir. Azer Bülbül. Türk arabesk müziğinin babası sayılan Titrek Kral lakaplı usta sanatçı 1 Şubat 1967 senesinde dünyaya gelmiştir. Almanya'ya taşındığı sıralarda düğün salonlarında şarkı söyleyerek 1980'lerde az da olsa adını duyuran sanatçı, profesyonel anlamda ilk albümünü Garip Yolcu adı altında çıkarmıştır. Ardından Ben Sana Vurgunum, Çoğu Gitti Azı Kaldı, Dokunmayın Çok Fenayım gibi parçalarla dinleyenlerini mest etmiş ve Türkçe arabeskte ilk sıralarda yer almaya başlamıştır. 2007 senesinin sonlarına doğru çıkardığı Kalemin Kırıldı isimli albümündeki Alıştım, Dayanamıyorum, Zoruna mı Gitti gibi parçalar ile milyonların hayran bırakan usta sanatçı 2012 yılında albümün tanıtımını yapmak üzere Antalya'ya gitmiştir. Antalya'da kaldığı otelde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybeden Azer Bülbül'ün beklenmedik ölümü sevenlerini şoka uğratmıştır.
Kalp krizinin sebebi olarak kullandığı depresyon ve performans arttırıcı ilaçlar olarak gösterilmesine rağmen bunların kalp krizini tetikleyecek derece dozda olmadığı belirlenmiştir. Fakat uzun vadede kalbini yıprattığı için kalbi dayanamamıştır. Doktorlar kendisi 43 yaşında olmasına rağmen kalbi 70 yaşındaki insanda görülebilecek bozukluğa sahip dediler. Milyonları ardında bırakarak hayata veda eden usta sanatçı İstanbul'a getirilerek Hadimköy Gülbahçe Mezarlığı'nda toprağa verildi. Cem Korkmaz. YouTube camiasında yıllarca video çeken ve aboneleri tarafından çokça sevilen Cem Korkmaz'ın sebepsiz ve gizemli ölümü yakınlarını ve sevenlerini bunun bir intihar mı yoksa cinayet mi olduğuna dair ikilemde bırakmıştır. 1987 Bursa doğumlu olan Cem Korkmaz, Bursa Devlet Tiyatrosu'nda eğitim alarak birçok reklamda, filmde rol almıştır. Yakın zamanda kendisini Recep İvedik 4'te gördüğümüz genç içerik üreticisi, daha sonra YouTube'da Yap Yap isimli kanalda arkadaşları Melih ve Fırat ile eğlenceli videolar çekmeye başlayarak geniş bir kitleye sesini duyurmuştur. Her şey güzel gidiyordu. Aboneler memnundu. Fakat onun kendisi için de bir sıkıntısı vardı ve kimse bilmiyordu. 2 Kasım günü akşam saatlerinde arkadaşı tarafından cansız bedenine ulaşılan Cem Korkmaz, kendini kalorifer borusuna asarak hayatına son vermiş. En az hayranları kadar yakın çevresi de şok olmuştu. Çünkü kendisi sessiz, sakin ve çok sevecen biriydi. Evinde kedileriyle yaşar, tüm mahalle onu tanır ve severdi. Hatta intihar olmadığını iddia edenler bile vardı. Fakat onun kimseyle bir problemi yoktu. Şok edici ölümünün ardından arkasında milyonlarca takipçi ve hayran bırakan Cem Korkmaz'ın naaşı Bursa Pınarbaşı Mezarlığı'na defnedilmiştir. Emre Özkan. 1993'te Samsun'da dünyaya gelen genç YouTuber, Cem Korkmaz gibi içerik üreticisiydi. YouTube'da 300 binden fazla takipçisi olan ve çektiği parodi videoları milyonlarca izlenerek sevilen genç YouTuber, talihsiz bir şekilde hayata veda etmiştir. 13 Kasım 2018'de kiraladığı stüdyoda kız kardeşiyle birlikte yangın çıkması sonucu acı bir şekilde can vermişlerdir. Yangının sebebi tam olarak bilinmese de elektrik sigortasından çıkan bir problemden kaynaklı olduğu düşünülüyor. Ölümünün ardından hem YouTube camiasında hem de bizlerde derin iz bırakan Emre Özkan, memleketi olan Samsun'da toprağa verilmiştir. Defne Joyfoster. Türk annesi Hatice Nayman ile NATO'da subay olan Amerikalı Steve Foster'ın kızı olan Defne Joyfoster, 2 Eylül 1975'te Adana İncirlik Hava Üssü'nde doğmuştur. Kendisine Sihirli Annem isimli diziden tanıdığımız ünlü oyuncu ilk olarak 1996'da Kral TV'de sunucu olarak çalıştıktan sonra çeşitli kanallarda sunuculuk yapmıştır.
Ardından dizi oyunculuğuna başlayarak Sihirli Annem isimli dizide Eda rolünü canlandırdı. İlk dizisinin ardından yine bir diğer ünlü dizi olan Selena'da rol alarak ünlü ve profesyonel bir oyuncu haline gelmiştir. Foster çalıştığı sette görüntü yönetmeni olarak çalışan ve burada tanıştığı İlker Yasin Solmaz ile 2008'de Assos'ta evlenmiştir. Ve bu evlilikten 13 Haziran 2009'da Can Kılıç adında bir oğlu olmuştur. Ünlü oyuncunun talihsiz ölümü 2 Şubat 2011 yılında ünlü yazar Ahmet Altan'ın oğlu Kerem Altan'ın evinde gerçekleşti. İlk zamanlarda ölümünün gizemi çözülmeyen talihsiz oyuncunun ölüm sebebi sonradan anlaşıldı. Defne Joy Foster'ın adli tıp raporuna göre kesin ölüm nedeni astım, alkol ve ilaçlar reaksiyon oluşturarak müşterek nedenle ölüme neden olmuş olarak açıklandı. Her ne kadar ailesi Kerem Altan'ın kızlarına yardım etmemekten dolayı suçlu bulsa da ünlü oyuncunun ölüm sebebi 15 farklı doktor tarafından onaylanmıştır. Ediz Bahtiyaroğlu. Eskişehirspor'un genç yıldızı olan Türk Boşnak asıllı Ediz Bahtiyaroğlu 2 Ocak 1986'da dünyaya gelmiştir. 17 yaşında Bursaspor'un altyapısında oynamaya başlayan genç futbolcu, daha sonrasında Ankaraspor, Ankaragücü ve Bucaspor formalarını terletmiştir. Ardından 5 Nisan 2009'da eşi Gizem Yurtoğlu ile evlenmiştir. Genç futbolcunun ölümü ise 5 Eylül 2012 yılında evinde kalp krizi geçirmesi sonucu olmuştur. Gayet sağlıklı ve düzenli bir hayata sahip olmasına rağmen hayatını kaybeden futbolcunun sevenleri için bu ani ölüm birer felaket olmuştur. Daha 26 yaşında sağlıklı bir futbolcunun bile aniden kalp krizi geçirmesi hayatımızda 2 saniye sonrasında ne olacağının belli olmadığını gözler önüne seriyor. Genç futbolcunun ölümü tüm Eskişehirspor Kulübü'nü ve tüm futbol dünyasını derinden etkileyen bir olay olmuştur. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.